O gün mabetteydik. Çok endişeliydim çünkü o zaman ne sana ne de anneme ulaşabiliyordum. Sonunda seninle konuşabildim. Sana anneme ulaşamadığımı ve çok endişeli olduğumu açıklamıştım.
Ama neden birdenbire...
O gün bir kaza geçirmedin mi? Akşu, sana bir şey soruyorum. Lütfen cevap ver. İyi misin sen?
İyiyim Abhi. Evet ama bu soru...
Soruma soruyla karşılık verme. Sadece cevap ver bana. Sonuçta sen o gün benden sakladığın bir kazaya karışmadın mı?
Ama ben korkmuştum. Ben ve Aru çok...
Aru. Yine Aru.
Yüzüme bakıp konuşur musun lütfen? Ne oldu? Aklından neler geçiyor? Bak, korkmaya başladım lütfen Abhi. Yani beni tuhaf bir yere çağırdın ve çok garip sorular soruyorsun. Bu...
Sana kaç kez sordum ama bana söylemedin. Çok endişeli olduğumu biliyordun. Annemi bulamadım, gergindim ama bana söylemedin. Annemi saatlerce birlikte aradık ve ben çok korkmuştum ama yine de bana bir şey demedin. Panik atak geçirdim. Bana şarkı söyledin, sakinleştirdin ama yine de gerçeği söylemedin bir türlü. Annem kaybolmadan önce söylemedin, onu bulduktan sonra söylemedin ve kaza için ameliyatını yapmaktan korktuğumda söylemedin. Tehlikeden kurtulduktan sonra mutluluktan dans ediyordum ve yine de bana söylemedin. Polis beni çağırdı, o zaman bile sustun. Sürekli aynı şeyi deyip durdum. Anneme zarar veren kişiyi bulunca onu affetmeyeceğim dedim. Ama sen hep sustun. Bayram oldu. Bayramı birlikte kutladık. Sözlendik, nişanlandık, eğlendik ama sen asıl yapman gerekeni yapmadın. İtiraf.
Çok eğleneceğimi düşünüyordum. Ama derin bir sessizlik var. Umarım çalışmam boşa gitmez. <sighs> Hayır Akshara. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Ailemizde ve hastanede yarattığın sorunları bitirmenin en etkili yolu bu gibi görünüyor. Abhimanyu ile yapacağım bu evliliği iptal edeceğim.
Abi böyle düşünme. Sana söylemeyi çok denedim.
Sen sadece denemeye devam ettin. Sadece zemini hazırlıyordun. Şimdi bana hiç zaman bulamadım deme sakın. Birlikte çok zaman geçirdik. Bunun için fırsatın olmuştu. Birçok şey konuştuk ama bu konu hariç tabii.
Sana gerçekten söylemek istedim hiç.
Bundan başka söyleyeceğin bir şey yok, öyle değil mi? Bunu benden saklayarak ne olmasını bekliyordun ha? Ne tepki vermem gerekirdi? Özel bir etkinlik mi düzenlememi bekliyordun? Konuşman için bir itiraf töreni mi yapmalıydım yani? Ne temalı olacaktı? Kaza mı?
Abhi, bu nasıl bir konuşma tarzı? Bundan hoşlanmadım.
Kalbinde bir gerçeği sakladın. Yüzüne yalan maskesi taktın ve müzik töreninde bir şey olmamış gibi dans ettin.
Evet, öyle davrandım. Çünkü artık suçluluk duygumu yenmiştim. Ve neden sürekli bana söylemedin diyorsun? Neden bahsettiğini bilmiyorum. Biri benimle bu tonda konuşunca aklım karışıyor. Bir şey söyleyemiyorum.
Peki ya benim aklımı karıştıran sorular varken ben nasıl iyi hissedecektim? Aklımda sadece bir soru var. Neden sakladın? Neden bana yalan söyledin? Söylemiş olsan Aru'ya tutumum farklı olurdu. Neden gerçeği benden sakladın Akşu? O gün ikiniz de oradaydınız değil mi? Sen ve kardeşin Arohi. Arabayı kim kullanıyordu? Arabayı kim kullanıyordu dedim. Bunu kabul etmek çok zor. Benim için arabayı kullanan sen... Akşu, senden duymak istiyorum. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilmiyorum. Arabayı kim kullanıyordu? Kimdi o kişi? Sana soruyorum, arabayı kim kullanıyordu? Cevap ver bana. Arabayı kim kullanıyordu?
Aru.
Arzu, Arzu, Arzu. Bu yüzden bana söylemedin değil mi? Gerçeği sakladın çünkü kız kardeşini korumak istedin.
Hayır, hayır Abhi.
O zaman neden? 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 Sebep söyle bana. Neden? Bana neden söylemedin? Neden gerçeği sakladın? Bir kaza yaptınız ve öylece bırakıp gittiniz onu. Neden? Neden? İkiniz de bunu ona nasıl yapabildiniz? Nasıl ölüme terk ettiniz?
Mancari anne olduğunu bilmiyorduk ama...
O başka bir insan olsa bile bunu yapmış olmanız çok acımasızca. Benim tanıdığım Akşu böyle iğrenç bir şeyi asla yapamazdı. Sen kimsin? Kimsin sen?
Böyle konuşma Abhi lütfen. Böyle söyleme.
Ne söyleyeyim? Ne yapayım? Senin gibi sessiz kalıp bir şey demeyeyim mi istiyorsun? Ne yapayım? Ben senin gibi sessiz kalamam. Bilmek istiyorum. Bunu benden neden sakladın?
Bunu sana söyledim. Sana açıkladım. Bütün gerçeği tüm açıklığıyla sana söyledim. Evet, biraz geç oldu ama yine de saklamadım. Sana söyledim.
Kime söyledin? Ben neden hatırlamıyorum? Geçici bir bunama mı yaşadım? Hafızam mı gitti yani?
Bilmiyorum Abhi, ben sana söyledim.
Bana yalan söyleme. Akshara, artık yalan söyleme.
Bana neden Akshara diyorsun Abhi? Bana Akshara diye hitap etme. Ben senin Akşunum. Bana istediğin kadar bağırabilirsin, istediğin gibi hakaret edebilirsin. Ama lütfen, lütfen bana Akshara deme. Bana bu şekilde konuşma. Bak ben senin Akşunum Abhi. Adımı senden bu şekilde duymak bana hakaret gibi geliyor. Lütfen beni bir dinle. Kendimi açıklamama izin ver lütfen. Evet. O gün hastaneden çıktıktan sonra arabamız bir kazaya karıştı. Ama diğer kişinin kim olduğunu bilmiyorduk. Gerçeği öğrendiğimiz zaman ikimiz de şoka girdik.
Hala şokta mısın?
Lütfen tamamlamama izin ver, lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.